Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere akü değişimi için veya başka bir nedenle, mesela aküye dışarıdan harici bir bağlantı yapmak isterseniz şu kabın ve şu teşkilatın nasıl söküleceğini göstereceğim. Çünkü aküye ulaşmak için, değiştirmek için bazı parçaların, trim parçalarının sökülmesi gerekiyor. Size bu videoda onları göstereceğim. Aküyü değiştirmek için sadece şu parçayı sökeceğiz ki bu kapağa ulaşabilelim. Bu parçayı sökeceğiz. Bunu sökmeyeceğiz. Bunu sökeceğiz. Daha sonra kırmızı parça, bu parça, şu parça devam edeceğiz. Evet. Aküye ulaşmak için önce şu kırmızı parçayı sökmemiz gerekiyor. Kırmızı kapağı. Ama kutup başı daha içeride. Bununla bitmiyor. Bakın şurada bir kapak kilidi var. Bir tane de şurada var. Bu ikisine basıp bu parçayı da alacaksınız. Ulaşabildik mi? Eksi kutup başına ulaştık. Artıya ulaşmadık. İşte artıya ulaşabilmek için bu parçayı, şu parçayı ve şunu sökmemiz gerekiyor. O da buraya filtrenin olduğu asıl motor hava emişine gidiyor. Şu hatta. Şimdi onu da çıkaracağız. Onu nasıl çıkaracağız? Bak. Bir tane. Hatta onu görebilmek için şunu da sökeyim. Rahatça görebilelim. Şimdi bu parçanın da tırnakları var. Şurada görüldüğü gibi. Yani oraya eliniz giriyorsa elinizle kurtarabilirsiniz. Eliniz girmiyorsa böyle uzun tornavida benzeri bir şeyle tırnaklardan kurtarmanız gerekiyor. Bakın şu şekilde bu iki tırnak kurtardı. Bir tane de burada var. Bunu da elle kurtardıktan sonra bu şuradan itibaren çıkarıyorsunuz ve bu parça bu şekilde geliyor. Ve şu anda aküye ulaştınız. Akü kutup başını buradan uygun bir anahtar ile şöyle göstereyim, sökebilirsiniz ya da direkt buradan sökebilirsiniz. Daha sonra bağlarsınız akü kutup başına. Öyle daha kolay olur. Böylelikle akünüzü değiştirebilirsiniz. Geri toplanması nasıl? Bu arada bunun ufak tırnakları var. Bakın burada açıkken göstereyim. Bunu çıkarırken nasıl çıkarıyorduk? Direkt şuradan çekerek. Yani bir kilidi falan yok. Direkt öyle çıkarabilirsiniz. Geri toplarken de tam tersi yöntemi kullanacaksınız.
Şimdi işimiz bitti. Geri toplarken ne yapıyoruz? Şu parçayı sökmemiştik. Büyük parçayı sökmüştük. Ters yoldan gidiyoruz. Yani yaptığımızın tersini yaparak topluyoruz. Önce şu motora giden emme havası takıyoruz parçayı. Ve şu tarafta şurada görülen iki tane tırnak var ve burayı da tabi oturtuyoruz önce. Heh. Bakın burası oturdu. Havayı şimdi çünkü şu ızgaranın içinden yapıyor. Burayı oturttuk. Bu tırnaklar oturdu. Bir tırnak da burada. Bunu da oturttuğumuzda bu parça tamam. Şu küçük parçayı oturtuyoruz yerine. Şu şekilde getirip şu kanaldan getirip yerine oturttuğumuzda bu şekilde sağlamış oluruz. Ve kırmızı kapak. Kırmızı kapağı da direkt getirip bunun üstüne çöküyoruz ve akümüz değişmiş oluyor böylelikle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.